Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün araştırma hatalarının ikincisini sizlerle paylaşacağız. Peki ikincisine kaynak kullanımı. Kaynak kullanımı derken neden bahsediyoruz? Şundan bahsediyoruz. Türkiye'de yapılan akademik çalışmaların birçoğunda kullanılan kaynak sayısına önem verilmekte. Oysa ki kaynağın niteliği sayısından daha önemlidir. Peki bu ne demek? Aslında burada bir tehlikeye değinmek istiyorum öncelikle. Bu tehlike yağmacı dergiler olarak adlandırdığımız dergiler. Yağmacı dergi ne? Para karşılığında çalışmanızı hakemlik sürecine bile sokmadan yayınlayan dergiler. Dolayısıyla bu dergilerden aslında kaçınmak ve daha prestijli dergilerden makaleler almayı tercih etmeliyiz. Peki daha prestijli derken neden bahsediyoruz? Şöyle ki aslında birçok ülkenin dergilere ilişkin dergileri kategorize ettikleri ve derecelendirdikleri listeler var. Aynı zamanda Scopus'un ve Sosyal, Social Science Citation Index dizinin de derecelendirmeleri var. Dergileri derecelendiriyor bunlar. Dolayısıyla onların derecelendirdiği dergilerden ya da işte mesela örnek veriyorum İngiltere'de Association of Business Schools'un bir listesi var. O listede dergiler kategorize edilmiş star sayılarına göre, yıldız sayılarına göre oralardan, oradaki dergilerden faydalanabiliyoruz. Dolayısıyla önemli olan kendimizi ifade edebilecek çalışma içerisinden bahsediyorum. Kendimizi ifade edebilecek, derdimizi anlatabilecek çalışmalar kullanmak ve bunu yeterince yapabilmek. Bununla ilgili detaylı bir şekilde karşılıklı tartışmak için sizi online kurslarımıza da davet ediyorum. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.